Nerede bu şarj aleti? Seni küçük yaramaz. Hemen o şarj aletini bana ver.
Inga yavaş, kuleye çarpacaksın. Hey, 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 hey! Ah! Ne yaptınız? Bu Ömer'in haftalardır üzerinde çalıştığı proje ödeviydi.
Ben yapmadım. O yaptı.
Ömer eve dönmeden onu eski haline getirmeliyiz.
Bu iş için yalnızca 5 saatimiz var.
5 mi? Ama bugün salı ve Ömer okuldan 2 saat erken çıkacak.
O zaman hiç şansımız yok. 3 saatte bu projeyi eski haline getirmemiz imkansız.
Hey, panik yok dostum. Ben hallederim. <laughs> Bakın, yeni gibi oldu.
Homur! Lütfen o projeden uzak dur.
Sakin ol Gumur. Benim bir fikrim var. Belki Çapçap projenin aynısını üretebilir.
Bu harika bir fikir. Gerçi daha önce benim aklıma gelmişti ama söylememiştim.